4 rəfər 3. 3 2 dan 2 dan takım. An şərəf yoxsul nə edək? Bu telefon getdi. Ay bu oh, bura çaxlan kimdir? Oh, okay. Sual, yer pingim yoxdur. Girib yerin çınamadz, yer pingim yoxdur. Nə, no, mən düşüb-üşüb silah almışam. Sən necəsən? Ha, düşüb silah almışsan, görürəm. Yanımda Bir yanımda girib yerə dir oh, düşüb sın hansı. Ay özür istirəm. Necəsən? Allah bir ok şey burada. Ben dön, dön, dön. de dönmem Tok yer açtı yaz yağında. Görüm kaçma. Aaa! Aldılar. Şey burada adam aldılar. Aaa bitirdiler Elnur'u. Hara düştü ki bu. Kabamda evet. adam var. Evet. Ara düştü yok terpendik bir gel mal Adam öldüren ben burada. Geldi üstüme araçlar dostu Gördüm Ha o şeydi var adam burada. Geldim ama ben var Adamlar haldeydi. Öldürmüş ikisini ama yine var. Bir de sola geçti. Baş. Bomba. Bomba kim da? Burada da adam, harda da. Burada <laughs> da. Allah Allah. DBS sen öldür. Azerbaycanlıymış. Başka başka var. Dayan bitirme, bitirme, bitirme. Yine var. Var ya. salam. vurma kaka vurmayın vurmayın. Videoya salam. Vurmayın. Vurma, vurmayın vurmayın. Videoya vurma, salam. Sağ salam benim için vurmayın. Vurmayın vurmayın. Vurma vurma. Vursa dostum vur Abdullah vurma Abdullah vurma vurma. Vurma bunları. Vurma vurma. Vurma vurma. Bizimkilerdi bizimkiler. Bunları vurmaya bakıyor ya vurma. Abdullah vurma vurma. Üç içerimiz var. Tamam da getirdik biz. Tamam. korktum ya. Salam, eşin dönəş. Aleykum salam. Videoya salam deyirsən. Aleykum salam. Salam salam. Videoya bir dənə salam de. Hələ elə bir dənə. Necəsən? Yaxşı qərarəsən. İkilər iç-i içə gözürdən keç. Biz dostanı biz gedək, biz gedək. Videoya bir, bir, bir dənə <laughs> <biden. biden. gülüyor> <laughs> salam de. Videoya salam de. <laughs> <biden> salam. Sağ ol. Sadə, bax videoya salam de. Gedək. <laughs> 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 dəcətdə. <laughs> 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 al, al, al bilmirlər. Daha tutaq. Al, bit. Hə bir də paltaranı dinə çıxatsınlar. Paltarlarınızı çıxardan qoyaq, paltarlarınızı çıxardın. Səhət su böldürməyə də təzənd bunlar burda. Gördüyüm yerdə vuracağam. Ses pol. Uzaqda adam gördüm, uzaqda adam gördüm. Can, <laughs> can. <laughs> o də, o də, o də. Bu başqadır. Onlar onlar evin içindədir. Olar də öldürəm. O başda kişi, o başdan. Olar də öldürəm botdu. Olar idi, yoxsa? Mən <messizlik> olar öldü. Onlar bir-birindən girdi. Olar də öldürəm də. Vurdular botu. Ay da botaldılar. İmkan verin botaldıq. <laughs> Deyirəm bot, olar öldürəşdirlər, yox olar. Ya e, onlar da çok Ağazeydi. Çok uzak idi. <laughs> Diyan. Diyan. Keşittim mi olmadım. solmadım. AK, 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 Orada da orada, ya ölüm vardaydı. Üstte. İşte De o bu üç <laughs> mertebe. Al al al. Sana sıfır. Ben araştıram adamı. Can vurur, can vurur. Can da batan miyasa, buz vurmuşam. Can vurur. Zanda, gördüm istədiyin soruşduraraqmışdır. Xatırmaş keç. Tulant tulan. Nə istəyirsən? Yəni Vəlasən. Yanınızda drop. Əgər mənim yanında silahımsa bun vur deyirsə. Dropa baxın da, dropa baxın. Qammaçımın heç yoxdursa. Fikir vermədim. Yox əgər silah tapmırsan. Hmm, kasram məndə. Bax, o, o, o göründü qaqanın ağarı. Adam var, adam var. Qapa çıxdı, deyəsən. Yoxsa yoxdur, yox. Sür, sür, e, sür. Səs, səs. Səs yanımızda səs, yanımızda Sizim. səs. Boyum götür, getdik. Götürdüm, götürdüm. M2 götürürəm. Yanımda da mən yərim. Sə yax səsini eşitdim. Radiodan. Çapdı. Yan evdə, yan evdə, yanımda. Yanımda. Burdadır, burda adam burdadır. Tamam burada. Bu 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 Hayda bu nedir ya? siz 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 adam var üstü adam var Ay pis sakladım şey de sakladım vurdu vurdu Diyan Diyan bilmem ne var Çölde asas var ha Çölde? Gitme daha Adam tam dadı. Al Geldim Tofi. Beve girdim ben. Üstadı. Adamın da gözde. Tam dadı. Adamın da gözde gözde Sürünür iki nöfer deylesen. Buz attı bura. Diyan diyan buz attı. Buz, attı. buz attı ha. Bombalayıram Aa çok getti bomba, bomba çok getti. Yani bura bomba düşecek. Ee gelmemişmiş. Diyen tavanla, tavanla qarazan buran. Qardaşım gedirəm. Aşağıdadır. Uy da öldürüşümü görərsən Tofiq. Adamı göydə öldürdüm. adam <laughs> məndə. O orada nə qaydır? O orada məşitirdi içəri desən. Basıraşı bas. Basıraşı bas. Ras, bas. Ras, bas. Ee, Ela bu evler acil, bu evler acil. Bu evin solunda. Bu ha, bunun bunun solundakı. acı. Aha, garajın üstünde. Gördün? Sahva. Gördüm ha. Gördüm abisində. Bir de baygın ama canım yoxdur. Çift var Bu araçlar ben şimdi bitiremedim. Çıtırım. Aa adam bayıldı. Basın tutur. Elebildim bayıldı. Kim geldi mi? Şuna Bir kaldı. Okay. Ey, ee, olmadı ki bu. Şey Yaxşı, götürmüş. Gördüm. Adam da o. Ha. ha. Hiç shot yetmedi o. Bak da yetersin. Ha maşını değil. Ha maş maşına maş vur. Ya bak da ya da mənim dolayıp bu. Heee. Hesabləşdim ya. ya. Mesablaşma, mesablaşma. Olan içinde de o şerefsiz. Olan içinde bir şey. Gördü məndə bu zatıldı. Bayaq. Bayaqçılar da öldü. Bilmirəm ki, bomba oy, çəkdi. Oyna, oyna, oyna. Oy, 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 oy. Bak. Yatar ayakalı oynayın. Yani! Temekliğine...